Bugün size operasyonel kiralamanın aslında nasıl bir finansman yönetimi olduğundan bahsedeceğiz. Konumuz nakit akışımızı en verimli şekilde yönetmeniz. Peki bu verimli yönetme tam olarak ne anlama geliyor? Ödemelerinizi, işinizin dinamiklerine ve nakit pozisyonlarınıza uyumlu şekilde tamamen size özel tasarlanmış bir finansman modeliyle yapabilmekten bahsediyoruz. Bu yaklaşımı daha iyi anlatabilmek için iki ana başlıkta topladık. Bir tarafta müşterilerimizin yoğunlukla tercih ettiği planlar, diğer tarafta ise spesifik ihtiyaçlara uygun şekillendirilmiş planlarımız bulunuyor. Her bir farklı ödeme modeli aslında farklı sektörlerin kendine özgü ihtiyaçlarına odaklanmakta. Örneğin yatırım arayışında ya da büyüme dönemindeki şirketlerden biriyseniz, ilk aylarda düşük ya da sıfıra yakın ödeme imkanı sunan planlarımızla nakdinizi ürün ve ekip yatırımlarına yönlendirebilirsiniz. Ya da balon ödemeli seçenekle büyüme dönemine kadar sabit yük taşımadan mobilite ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz. Veya diyelim ki dönemsel satış daralmaları yaşıyorsunuz. İşte o zaman da yıllık artan plan devreye giriyor. Ödemeleriniz iş hacminizle birlikte sizi hiç yormadan artıyor, nakit akışınız rahatlıyor, giderleştirebileceğiniz bedeller de yıllara göre artarak avantaj sağlıyor. Mesela turizm sektöründe misiniz? Harika. Sezonluk plan ile ödemelerinizi sektörün canlı olduğu o yoğun sezona yayıyoruz. Diğer dönemlerde ise ödeme yapmayarak nakit dengenizi korumanıza yardımcı oluyoruz. Böylece yılın her döneminde araç ihtiyacınızı kesintisiz karşılayabiliyor, finansal yük yaşamadan operasyonunuzu sürdürebiliyorsunuz. Evet, şimdi sıra sizde. Şöyle bir durup kendi iş akışınızı düşünün. Bu anlattıklarımızdan hangisi sizin işinize en çok uyuyor? Sizin için en doğru plan hangisi olabilir?